Mazhar Alanson'un kızı Eda Alanson bugün Ankara'da vefat etti. Ünlü sanatçının yıllar önce kızıyla birlikte bir filmde rol aldığı ortaya çıktı. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Geçtiğimiz yıl yakın arkadaşı ve müzisyen dostu Özkan Uğur'un vefatıyla sarsılan Mazhar Alanson bu kez de kızını kaybetmenin acısını yaşıyor. Ankara'da tedavi gören Eda Alanson bugün elli yaşında hayatını kaybetti. Baba kız iki bin dokuz yılında Kirpi isimli filmde birlikte rol almışlardı. Mazhar Alanson'un bin dokuz yüz yetmiş iki ile evli kaldığı Ankara Opera ve Balesi'nin kadrolu sanatçısı Hale Alanson ise iki bin yirmi bir yılında hayatını kaybetmişti. Çiftin bu evlilikten Hilmi ve Eda adında iki çocuğu bulunuyor. Mazhar Alanson eski eşinin vefatının ardından şu cümleleri paylaşmıştı. İlk eşim Hale Alanson hakkın rahmetine kavuşmuştur. Ben ve çocuklarım büyük üzüntü içindeyiz. İlk eşim Hale'yi hiç unutmayacağım. Benim çocuklarımız Hilmi ve Eda'nın gönlünde hep yaşayacaksın. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.